Sizlere getirdim. <laughs> Selamlar, merhabalar. Merhabalar, çok çok teşekkürler. Sağ olun, var olun. Çok çok teşekkürler. <laughs> Ben de size sevgilerimi gönderiyorum. Çok çok teşekkürler. Sağ olun, var olun. Çok teşekkürler. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun, çok çok teşekkürler. Bugün aramıza yeni katılan seyircilerimiz var. Hoş geldiniz. Çok çok teşekkürler. Sağ olun. İyi ki varsınız. Efendim hoş geldiniz. Show T V ekranlarında Vazgeçme programıyla sizlerle birlikteyiz. Programımıza bir ödül geldi. Daha doğrusu programınıza bir ödül geldi. Bunun da açılış yapalım istedim. Dün akşam bir ödül törenindeydik. Kanserle savaşan miniklerimize destek olan Gülmek İyileştirir Derneği yararına düzenlendi bu ödül töreni. Ee, Uluslararası İstanbul Ödülleri'nde dün gece e, ödüller dağıtıldı ve e, programınız Vazgeçme programı yılın en iyi reality programı ödülüne değer görüldü. Sağ olun. <laughs> Çok teşekkürler, çok çok teşekkürler. Sağ olun, bu ödül sizin ödülünüz. Sağ olun, çok çok teşekkürler. Bu ödül aynı zamanda sizin ödülünüz. Biz büyük bir e, ekibiz ve özveriyle çalışıyoruz. Koordinatörlerimizi görüyorsunuz. Özden Aksu ve Özgür Uzun. Onlarla birlikte gecedeydik. E, ödülü birlikte aldık. Bütün ekibim adına e, bu ödülü aldım. Ödül sizin aynı zamanda burada çalışan, kamera arkasında çalışan bütün ekibin ödülü bu. Çok çok teşekkürler. Aynı zamanda uzmanlarımızın da ödülü. Ve bu ödül aynı zamanda da mağdurlarımızın da ödülü. Ee, hep birlikte bu noktaya kadar geldik. Elimizden geldiğince çok yoğun bir mücadele verdiğimizi görüyorsunuz. Bir e, gazetecilik sınırları çerçevesinde biz sonuçta bir televizyon programıyız. Bütün gerçekler, bütün iddiaları konuşuyoruz. Ee, arkasından da yargı, emniyet, jandarma, savcılarımız, hakimlerimiz onlar da gereğini yapıyorlar. Biz yerimizi ve sınırlarımızı bilen e, sorumlu etik gazetecileriz efendim. Çok teşekkürler.